Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve yine efsanevi, gelmiş geçmiş en komik, yürümekten altınıza yaptıracak kadar olmasa da fena olmayan TikTok videolarını izleyeceğiz bugün. Yanımda Çato ben var. Bu arada arkadaşlar bu akşama özgü çok güzel bir planım var.
Merhabalar.
Saat on dokuz sıfırda Nonolive'de canlı yayında olacağım ve canlı yayında kurgu mu gerçek mi çekeceğim. Benden o kadar istemiştiniz. Her bölümde işte artık yapalım şunu demiştiniz. Kurgu mu gerçek mi canlı yayında çekeceğim, hem de sizlerle sizlerle beraber karar vereceğiz. Kurgu mudur değil midir diye.
Bir de
Bir de daha güzel haberimiz var. Yeni gelen Livik haritasındaki ilk saklambacı yine sizlerle çekeceğim. Siz oynamak istiyorsanız veya izlemek istiyorsanız saat yedideki Nonolive'deki canlı yayına gelmeyi unutmayın. Hatta bunun üzerine de güzel bir sürpriz yapayım. beş kişiye de Royal Pass çekilişi yapacağım. Bu akşamki canlı yayına kesinlikle bekliyorum. Link açıklamalarda. Hadi mevzu başlasın.
daha ne yapsın?
Daha bu çocuk ne yapsın? Bak Livik demişken de üstüne Livik gelmesi biraz şokomelli oldu.
Evet, güzel oldu. Bunlar ne yapıyor bunlar?
Bu bir bot mu?
Bu bir bot.
Silah değiştiren bot mu olur? Oha!
Bu ne lan?
Bu ne?
Çin sürümü değil mi bu?
Oğlum denizin ortasında bir ada bu bir de.
Allah aşkına.
Oha! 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 Elektrik çarpıyor.
Bize gelir mi bu? Bize gelmez bence.
Bu bize gelebilir ha. Oğlum bize ne gelmez desek geldi bu arada. Elektrik çarpan silah ne ya?
Öyle mi diyorsun?
Videonun başlığı çıktı.
Hayırlı olsun.
Güzel. <laughs> Lan ne yaptın? Yırmağa gitti çocuk.
Vallahi yirmi. Ne oluyor lan?
Oğlum bence onları bıraksın, eceline bıraksın ya. Ay.
Aa. Hadi be kardeşim, yaparsın be. Bir daha gitti.
Helal.
Türkiye çocuk.
Aa Tacaz değil mi bu? Oğlum bu hep ünlü zaten lan.
Kaç.
Kaç ya. Çizgi göz. Ulan çizgi gözü de çok özledim. Arkadaşlar bu videoda elli bin like gelirse çizgi gözle video atacağım bak. Bu video ne zaman elli bin like olur o gün de sonraki gün çizgi gözün videosu gelecek, söz.
Hayırlı olsun.
Kurgu diyenler. <laughs> Ya çok güzel. Oha.
Oha, kaç kişi lan bunlar?
Altı tane ayıcık.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Bana da uçak yollayın ya. Bana da uçak yollayın ya.
Buna da tavuk yolluyor. Aha, buna da yolladılar.
Ay kıyamam sana. Bak aynı ben ha. Ben, ben de uçak istiyorum böyle.
Bu ne yapıyor lan?
Bu helikopterin üstüne çıkma taktiği. Ben bunu biliyorum kardeşim. Pay-, payload modunda helikopterin üstüne çıkılıyor.
Allah aşkına. E gidiyor bu üstünde.
E tam gidersin.
Ay düştü.
<laughs> Yani, maşallah dedin iki saniye yaşamı. Gidiyor üstüne dediğin anda düştü adam aşağı.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Şu hareketler biraz gereksiz. Şu kafayı şöyle şöyle yapmalar.
Ama yani şov yani.
Şov da yani zararlı.
Ha şu.
Bir senelik maaşlarını biriktirmiş herhalde.
Bak beklenen buymuş.
Aa.
Gerçekte olan.
Doğru.
<laughs> Bu benim TikTok canlandırmam değil mi?
Biz de bunu yap. <laughs> Aynen biz de bunu yapmaya çalışsak böyle yaparız.
<laughs> Sürtünme kuvveti mi? Ne yapıyor?
Şimdi buggy'ye dönecek değil mi?
Ha, motoru çalıştırdı. Aynen. Bravo kardeşim. Tebrik ederiz. Vallahi çok iyi. İnanılmaz ya. Bu sensin.
Ben benim ne kadar güzel bomba attığımı biliyorsun bu arada.
Doğru. Oha! Aynı noktada muhtemelen bu burada duruyor. Arkadaşları kıyafetini veriyor.
O, o kadar çok arkadaş da helal olsun.
Şuna bakar mısın?
Bu da gitti güzelim Luna Park.
Ya bu var ya oyundaki en eğlenceli moddu ya. Ya şeydi, güncellemeydi.
Aha.
Oha!
O niye? Bak görünür olduğu zaman yeşil oluyor.
Vurabilecekleri yeşil oluyor. Bak. Oha!
Hayırlı olsun kardeşim.
Ya ben bir gün bak buradan açıklıyorum. Ben canlı yayınlarda da söylüyorum. Bir gün bir canlı yayında şunu yapacağım arkadaşlar. Bir tane hesap açacağım. İn, hile alacağım ona. Hileyi deneyeceğim. Adam öldürmesem de hileyi deneyeceğim. Bakalım ne tarz hileler varmış. Yani gerçekten çok merak ediyorum ama linç edeceksiniz diye korkuyorum ama harbi merak ediyorum.
Vallahi ben de çok merak ediyorum.
Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Bu hile nasıl gözüküyor? Vallahi çok merak ediyorum ya. Şuna baksana abi.
Mesafesi falan da yazıyor abi ya. Bak iki metre falan.
Oğlum adamın T C kimlik numarası yazdı bak altta, görmedin mi ya?
<laughs>
İBAN yazıyor orada. Adam bak bedenden üç almış geçen sene, gördün mü? Dersleri yazıyor. Fen bilimi üç.
Bedenden de üç almazsın ya.
Yazıyor abi hepsi. on iki.
Ama hile normal ya.
Anasını satayım. Bu da eğleniyor ha. Oynadım diye seviniyor.
Zor şartları deniyor. Daha nasıl adam vurabilirim daha zor şartlarda diye. yirmi kill mi aldı gerçekten?
Ulan ben daha çok alıyorum hilesiz lan.
Bana kadar. Tövbe.
Aa, bu oyunu kapıyı aşağı atıyor, sonra tekrar yere açıyor, uçuyor.
Aa. Allah aşkına. Sen de var ya, yemin ederim F B I gibisin ya.
Tabii. Ben, benim bilmediğim şey olur mu? Bu arada biz söylemeyi unuttuk. Kadir'de de G P kanalından aldık videoyu. Artık siz de biliyorsunuz, alışmışsınızdır.
Ha evet.
Etrafta da yazıyor. Açıklamalarda Kadir'in linki var. Oradan da girip Kadir'e abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu ne, Mustafa Sandal kulübü mü?
Yo, çiçek verdi, kabul etmedi, sonra kaçtı.
Ha.
Ama her TikTok TikTok'un olmazsa olmazı nedir?
Nedir?
Maskara dans figürü.
Ee, tuşu fıçısı. Sen gel bakayım buraya. Bak seni çağırıyor hoca.
Oğlum turşu fıçısı gel diyor buraya, seni çağırıyor. Abi hakikaten sana söyledi.
Sana söylüyorum Dombili. Sana söylüyorum, sen gel.
Ben mi hocam?
Evet sen.
Recep İvedik şakası mı?
Saygılar hocam.
Gerçekten.
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda. Senin yüzünden beni çağırıyor hoca burada.
Vur bana.
Yok hocam ben vuramam lütfen.
Ya vursana hadi vur. Ben vur diyorum.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi, saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Saçım ak olabilir ama kemerim siyah.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Şu yani çok uzatmışlar ya.
Ya. Yani şeyden Recep İvedik'in doğumundan almışlar arkadaşlar bütün videoyu.
Evet.
Kantine mantine bir suratına.
Ya bak bunları çok seviyorum ya. Şu şarkı gelince zaten anlıyorsun.
Aynen.
Aa biz bunu izlemiştik lan.
Nasıl izledin?
Yok buna benzeyen bir şey izlemiştik.
Rıza Baba'nın ve Mesut Komiser'in bildiği olay yerine paraşütüyle inmeyi gösteriyorum. Olay yerine en kısa sürede gitmenizi sağlıyor. Allah. Evet, gidemedik şu anda. Rıza Baba!
Aha.
Oha.
Allah aşkına ne yapmış lan bunlar?
Oğlum Transformers oldular lan. Oha.
<laughs>
<laughs> Transformers oldular oha.
E arkadaşlarını patlatacaksın diyecektim. İkisi patladı zaten.
Sen oyunu bu kadar iyi bilen bir adam mısın ya? Direkt görüp nasıl anladın? O kaç kişi indi oğlum buraya?
Aha gitti M dört.
Ya işte şu çok talihsiz bir an.
Vuracak kafasına. Vur oğlum.
Oy, çok iyi vurdu bu arada.
Selamun aleyküm.
Kurgu diyenler, <laughs> kurgu diyenler.
Allah'a emanet abi, çok selam söyle. Güzel kurgu ama tatlı.
Ha bunu başarılı, bunu düşünmek güzel, beğendim bunu. Aha uçak hilesi.
Bu ne lan?
Uçak hilesi. Uçaktan kimse inemiyor.
Abi uçağa yapışmış.
<laughs> Bence bu uçak hilesi çünkü öyle oluyor genellikle.
Garaja gidiyormuş uçakla falan şimdi bu.
Bir sonraki Miramar'a devam ediyor değil mi?
Miramar'a devam ediyor.
Aktarmalı Miramar'a devam ediyor. Yok uçak hilesi değil herhalde, bug olmuş orada.
Bu ne? Ya yok artık.
Abi bu gelecek bu arada.
Nasıl gelecek ya?
Bak bu gelecek bu arada. Bu çok güzel değil mi?
Payload'a falan gelir bu gelirse.
Ama çok güzel değil mi oğlum? Bunu bak nasıl gelecek biliyor musun? Arkadaşlar size de anlatmış olayım.
Çöplüğü de değişmiş bu arada. iki sıfır olabilir mi bu eğlence?
Yok bak bu nasıl gelecek biliyor musun? Her karakterin bir tane özelliği olacak Call of Duty'deki gibi.
Tamam.
Biri işte böyle drone atacak sallıyorum. Biri işte bunlardan kullanacak falan. Normal herkesin bir yeteneği olacak. Bence bayağı güzel.
O zaman yeni karakterler de gelecek.
Yok karaktere bağlı değil ya bence. Yalnız motor da ne güzelmiş ha.
Hepsi güzelmiş bu arada. Aha yeni kıyafet.
Bu bendeki değil. Bendeki.
Şu kadar zengin olamadık ki. Ulan hepsi almış ya.
Bizde bir tane alanın diğerleri yumrukluyor geri bana da ver ben de kullanayım diye arkadaşlar.
Arkadaki arabaya arabaya bak. Zenginliğe bak adamların.
Oğlum o araba bende yok. Çok üzülüyorum ya.
Çok güzel araba ya.
Burada Mythic Fashion diye de bir tane şey varmış.
Ne varmış?
Ee,
Gördüm gördüm.
yazısı varmış orada.
Mythic Fashion ne demek?
Yani benim İngilizcem çok iyi.
Mythic Fashion.
Tabii.
Etkinlik Fashion.
Yani bir tık güzel gibi bir şey.
Bir tık.
Hı hı.
O, o bir tık güzel mi demek?
Bir tık demek. Bir tık bir tık demek zaten.
Me, şey? <laughs> Ya Allah seni kahretmesin.
Payload modunu özledim ya. Biraz payload oynayayım.
Kalktı ki.
Kalkmar ya. Günlük var. Ah be Kamil'im be.
Ha evet, günlüğe döndü o.
Ah be Kamil'im be. <laughs> Bu oyuncu kesin kızdı bu arada.
Yanlışlıkla vurdu. Bu ne lan?
Hadi lan. Yok bu şeydir ya. Bu gerçek olamaz.
Expecto patronum.
Vallahi bayr... Ya sen sinirli bir Harry Potter ayıcığı mısın sen?
<laughs>
Oğlum bu ne? Bu gerçek değildir bu arada. Değildir değil mi?
O bize gelmez zaten gerçek olarak.
Oh çok iyiymiş. Oha. Koreografi yapmışlar lan.
Çok iyi yapmışlar yalnız.
Niye hep ikili ikili?
Çünkü neden biliyor musun?
Hepsi beceremiyor aynı anda.
A-
Oğlum bu arada çok güzel olmuş ya.
Aa.
Harbi bayıldım ha.
Bu kim? Sara mı bu? Kim bu?
Sara galiba, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Aa bak şimdi dışarı atacak adamı. Ben bunu izledim.
Aa dışarıda çocuk var.
Bana arkadaşlar bana Instagram'dan böyle şeyler atıyorsunuz efsane mi gerçek mi için çok teşekkür ederim. Eğer sizin de bildiğiniz efsaneler varsa Instagram Egoist Pati'ye hemen D M olarak mesaj olarak atın. Efsane mi gerçek mi de kullanacağım şeyler yardımcı olun bana. Çok güzel. Bu da bunu göstermişlerdi bana Instagram'dan. Bak çocuk aşağı gidiyor hatta gördün mü bak arkadaki evlere falan çıkılıyor buradan.
Allah aşkına.
Oh çok güzel ya bu.
Bunu deneyelim ama ya.
Deneyelim. Bunu efsane mi gerçek mi de yapalım.
Gerçi kütüphane geldiğinden beri arenanın yüzü bakmaz olduk da.
Bağırıyor kütüphaneden sonra. Ha biz bunu çekmiştik.
Evet.
Ha. Ya sen hain bir adamsın.
Ayıp ama ya.
Sen hain bir adamsın. Adam sana hayatının lootunu getirmiş buraya. Ya ya hayırdır parça.
Ya hadi bakayım aslan parçası ya. Hadi köyüne. O tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ya şu oyunun bug'ları gerçekten.
Arabada senkronize bir şekilde uçtu yalnız.
Şarkı bence şey olmalı. Murat gelin damından atlayamadım Murat. Tam tam kollar ona denk geliyor. Bunu da anlarsınız be. Ama kurgu değil mi lan bu?
Belli olmaz.
Bir tane, bir tane. Ben aşkımın delisiyim, delisiyim. Öpüştüler bu arada.
Ayıp ama.
<laughs>
Hayattaki şans. Bu ne lan?
Oha!
Yemin ederim böyle bir yerde kalsam arabadan inmezdim.
Oha! Alan geliyor ama. Bu arada bu bak şimdi size gider ayak çok önemli bir detay vereceğim arkadaşlar. Şu en altta üç dört tane bar var, görüyor musunuz?
Evet.
Artık alan dışındayken canın gitmeyecek. Sadece şunların azalacak. Ve bunlar bittiğinde bir anda öleceksin.
Ha. Alan dışında.
Evet. Alan dışındayken artık canın gitmeyecek. Sadece şurası gidecek.
Ciddi misin sen?
Evet, şurası gidecek.
Ne zaman gelecek bu?
iki nokta sıfır. Hadi bak bunu da verdim size. Neyse arkadaşlar, akşam canlı yayın hepinizi bekliyorum. on dokuz sıfır sıfırda nonolive nokta com slash egoist pati adresinde canlı yayındayım. Beraber sizlerle beraber e, bir tane custom room'da saklambaç çekeceğiz. Bir de kurgumu gerçek mi çekeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bye bye.